Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? DBD'nin yeni bölümündeyiz. Bu bölümde sadece tüketen avantajlarla oynuyoruz. 4 adet tüketen avantajımız var. Duruma göre, yerine göre bir tanesini kullanacağız. Artık hangisi denk gelirse. Hemen onları göstereyim arkadaşlar size. 4 tüketen avantaj. İlk olarak 4 ayak üzerine son zamanlarda kullandığım favori avantajım. Yüksek bir yerden atlıyorum arkadaşlar. Normalde kurbanlar yüksek bir yerden atladığında sendeliyor ya. Hızlı kesiliyor. Katil çok hızlı bir şekilde yakalayabiliyor yukarıdan atlayınca. Sendelemiyorsunuz arkadaşlar. Aşağı atladığınızda ses de çıkarmıyorsunuz ve size %150 hız veriyor. Normal hızınızın 3 saniye boyunca. Katille aranızı açıyorsunuz yüksek bir yerden atladığınızda biliyorsunuz. Yüksekten çok atlanacak yer var oyunda. Çeşitli yerler var. Mesela bir harita var, orada geminin üstünden atlıyorsunuz. Mesela okul haritasında iki katlı yukarıdan atlıyorsunuz. Palet fabrikasında yukarıdan aşağı atlayabiliyorsunuz gibi. Ayaz yerlerde böyle bir çıkıntı var, oradan atlayabiliyorsunuz. Güzel bir avantaj. Gerçekten favori avantajım son zamanlarda. Kıvraktan daha fazla kullanıyorum bunu. Diğer avantajımız Win torbası. Eski adı Win torbasıydı bunun. Tam arkadaşlar katil vuracağı anda tuşa basıyorsunuz. Sizi bir hamle ileri atıyor. Eğer o süre içinde vurursa 0.5 saniye süreniz var. Yani anlık olması gerekiyor olayın. Size vurduğu anda derin yara açıyor. Ve size hız veriyor, gidiyorsunuz. Yani düşmüyorsunuz. Çalıştığı zaman muazzam güçlü. Ama çalıştırmak çok güç. Çok zor. Çünkü düşük pingli olmanız gerekiyor arkadaşlar bir kere. Ben bunu çok sık çalıştıramıyorum. Yani mesela adamlar atıyor bana. Özellikle baktım, analiz ettim. Mesela o adamlarda 30-40 ping var. Cidden kullanıyorlar. Güzel gidiyor. Kullanıyorum. Bunu da kullanıyorum arada ama çok sık değil. Çalıştığı zaman ama muazzam. O size dayanıklılık etkisi verip derin yarayla beraber hem de size vuruyor, düşmüyorsunuz ya, bir de hız veriyor size. Çok güzel. Keyifli bir avantaj kullanması. Diğer avantajımız arkadaşlar kıvrak. Bu avantajda da paletten hızlı bir şekilde kaydığımızda ya da pencereden hızlı bir şekilde atladığımızda aktif olan bir avantaj. Bize arkadaşlar yine diğer tüm tüketen avantajlar olduğu gibi 3 saniye boyunca %150 hız veriyor. Tabii ki bu avantajların hepsi tüketiyor arkadaşlar. Mesela sallıyorum, balansı kullandım, yaralıyım, kum torbası kullanamam. Ya da kıvrak kullandım, yukarıdan atlayamam, balans kullanamam. Çünkü tükenmiş bir durumdayım kovalamacı olduğunda. Bunun bir tanesini tercih edeceğiz. Artık hangisi denk gelirse. Bu build dizilim hoşuma gidiyor bu arada. Diğer avantajımız arkadaşlar Yunjin'in kendi avantajı hit parça. Katile kovalamacadayım. Paleti ağzının üstüne vurdum. Kapattım paleti. Çarptı ya palet. Bize aynı şekilde 3 saniye değil, bakın bunda 4 saniye boyunca %150 hız veriyor. Depara kalkıyoruz. Katile paleti vuruyoruz arkadaşlar. Spottan çıkıyoruz, uçuyoruz. Katil sersemliyor. Üstüne bir de paleti kırarsa aradaki farkı bayağı açıyoruz. Diğer avantajlara ek olarak buna bir saniye daha eklemişler. Adrenalin de mesela sizi biz 5 saniye boyunca hız veriyor ama tabii o oyun son bir kere çalışıyor. Bunları defalarca çalıştırabilirsiniz. Güzel bir avantaj. Bu da kullanması keyifli bir avantaj. 4 tane tüketen avantajımız var arkadaşlar. Yunjin. Cadılar Bayramı etkinliğinden de kozmetiğimizi aldık. Görüyorsunuz. Müthiş bir kombin yaptı. Katil bizi daha rahat görebilmesi için, saklanamamamız için gayet böyle uygun kıyafetlerimizi üzerimize giydik. Hemen hazırımızı da verdik. Oyuna geçelim. Mükemmel bir harita. Allah. Oğlum.
Hop hop hop. Allah seni kahretmesin. Mükemmel bir yerde denk geldi dedim. Neyse bize gelmedi Allah'tan. Bir 3 saniye AFK olmayacaksın bu oyunda. Tam kameramı ayarlıyordum. Geldi hemen vurdu, görüyorsunuz değil mi? Spirit çok güzel harita geldi. Bakalım Spirit'e karşı ne yapacağız burada? Buraya doğru mu geliyor? Sanırım buraya doğru geliyor. Hı. İlk olarak buradan bir dört ayak üzerine kullanalım arkadaşlar. Allah kahretsin. Ama çok kötü kullandık gibi. Buraya doğru geliyor olabilir. Dört ayak üzerine bir daha kullanırız biz de. Hop. Fiu, uçarım abi. Burada bir palet var. Buradaki paleti anında yerim, acımam. Bu arada gelirse. Gelmedi, güzel. İki keredir atlatıyorum aynı şekilde. Dört ayak üzerineyle güzel. Buraya geliyor serseri ya. Arkadaşlar buradan çıkalım be. Yine mi bana geliyor? Sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun ya. Tanesi bitti. Güzel. Sağ solu kırıyor. Hala bir can bitmesi... Ah, bir tane daha bitti. Oo, bana gelmiş bu serseri. Sen şaka yapıyorsun. Oha! Nasıl? Yakalandık. Nasıl mümkün olabilir? Öyle bir hit. Gördünüz değil mi? Katanayı sırtıma fırlattı ya. Leonardo. Buraya acımayacağız arkadaşlar. Burayı mecburen düşürmem lazım. Burada döneceğiz biraz. Biraz oyalamaya çalışacağım. Zor ama imkansız değil. Bakalım. Ne yapıyor? Duruyor. Sabit yerinde. Tamam küsme, haklısın da şey yapma yani. Sen unutursun büyün neyse. Büyüyünce unutursun kanka. Kardeşim senle şöyle bir poz verelim mi? Screenshot alayım şöyle bir. Şurana geçmem lazım ama şöyle. Kafanı bir sabit. Güzel. Teşekkür ederim. Ve ölü it barındayız arkadaşlar. Burayı ben attım. Burada yine hem dört ayak üzerineyi, hem hit parçayı, hem kum torbayı, çeşitli şeyleri. Oo. Ölümcül takip olabilir bu arada bunda. Oradan deneme yapıyor hala. Orayı kırdı. Bakalım buraya gelecek mi?
Fark etmez. W game her zaman hayat kurtarır arkadaşlar. Eğer bir çakallık yapıp önüme çıkmazsa. Arkamdan geliyorsa sıkıntı ama. Yavaş geçeceğim. Hop. Güzel denemeydi. O bambuzlu varmış bir de. Vay serseri. Hop. Piu. Buradan uçarım. Hop. Erken deviririm. Allah kahretsin. Takıldım orada. Fake veririm. Vuramaz. Tekrar fake veririm. Bu sefer fake vermem. Hop, yine vuramadı. Fake veriyormuş gibi yapalım. Güzeldi. Tekrar fake verelim. Güzel. Biraz yavaşlar orada. Onu kırar. Şuraya giderim. Burası da yine güçlü bir spot. Arkama bakıyorum. Balta dolduruyor. Şöyle geçerim. Bu taraftan geliyor. Infoyu aldık. Şöyle gideceğim. Burayı kırması lazım. Ki onu yapıyor, mantıklı. Çok mantıklı bir oyundu. Şuradan kaçarım. Oradan balta fırlatamaz. Hala bende. Yine güçlü bir spottayım. Burası da kuvvetli bir spot. Biraz Bloodlust almış olabilir. Biraz hızlı geliyor. Balta kaldıracak. Yine devam edeceğiz oynamaya. Burada yapıştırır. Burada bir tık düşmüş olabilirim. Baltayı buradan fırlatamayacak. Güzel, oradan da fırlatamadı. Buradan yine atlayacağım. Fırlatamaz. Güzeldi. Güzeldi. Burada biraz bizim hatamız vardı. Belki geri kaçarım diye düşündüm de. Güzel, fena değil yine. Fena değil. 4 ayak üzerine kullanabildik. Çok kanırsaldı ya. Aslında o son döndüğüm loop orası bayağı iyiydi de. Orada pek bir şey yapamadık ya. Orayı biraz daha kuvvetli kullanabilseydik işte çok hızlı geldi. Bir şey yapamadım maalesef. Şu arkadaşlarım beni iyileştirebilir ya da ben kendimi güvenli bir noktaya alayım ya. Bu beni şu an tünelleyebilir çünkü. Yukarı doğru çıkacağım. Şimdi burada iyileşirim ben. Ayrıca buradaki jeneratörü de yaparım. Buraya gelirse 4 ayak üzerine yine kaçarım. Mahzene falan giderim yani.
Bakalım buraya gelecek mi? Beni mi arıyor yoksa? Bilmiyorum. Beni de arıyor olabilir. Neyse biz devam edelim. Zaten gelirse görürüm ben onu her türlü. Oha gelmiş. Allah kahretsin, gelmiş bile. Ah be. Nasıl geldin hiç anlayamadım ki ben. Çok hızlı geldi ya. Hiç anlayamadım. Bir şeyler oldu ama. Şimdi bu da tamamlandı. Bu da bitti. Şimdi 4 ayak üzerine burada kullanmayacağım arkadaşlar. Kapılar oraya yakın. Şöyle yapacağız. 4 ayak üzerine kullanmayacağım. Kurtarmaya gideceğiz. Kum torbasını kullanmaya çalışacağım. Bakalım bu sefer de arkadaşlarımıza o şekilde yardım etmeye çalışacağız. Çünkü şimdi almamız zor. Yani Huntress oyun sonu biraz Huntress işte Leatherface elinden nasıl almak imkansız gibi bir şeyse Huntress'ın elinden almak da zor bir adamı. Ama deneyeceğiz. Elimizde barbeküsü var bu arada bunun. Çok büyük ihtimalle var barbeküsü. Böyle saklansam kafamda pembe abi, her yerden gözüküyorum. Bakalım neler olacak. Göreceğiz arkadaşlar. Tam önümde. Şuradaki kapı açılıyor mu? Bir dakika. Şuradaki kapı açılıyorsa onu bekleyecek de orada. Şuraya bakalım be. Şurayı da açalım da bir yandan. Buraya da kaçabiliriz belki. Bak bana fırlatıyor oradan baltayı. Abi o kapıyı niye açtı ki o şimdi? Arkadaşlar. Niye açtınız o kapıyı hemen? Yavrularım. Bir dakika, bir dakika geliyorum, geliyorum. Uzağa, daha da uzağa götürdü abi. İnanılmaz. Daha da uzağa gittik şu an. Baltası bitse çok güzel olur. Hop. Hop attın. Hop. Aynen attın şu an bak. Şu baltası bitse çok güzel olur. Hop. Atamazsın kanka. Ne yapacağını biliyorum senin ya. Bakalım. Oo, vurdu mu ona? Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, koş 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 koş. Allah kahretmesin. Baltası kaç tane kaldı? Bitmiş olması lazım baltasının ya. Güzel. Allah kahretsin, kıvrak. Kıvrağı kullandık yine ya. Bir dakika, balta almasına izin vermemem lazım onun bu arada, biliyor musun? Allah kahretmesin. Eyvah, keşke oradan içeri girseydim ya. Abi kaç tane baltan var senin?
Kaç tane baltası var abi? 100 tane baltası var. 6 tane orada fırlattı. Kaç tane balta taşıyor ki bu? İnanılmaz ya gerçekten şu an. Bir tanesi kaçmış bir de. Aa, bir tanesi kaçmış oyundan şu an. Diğeri nerede acaba? Ah be abi be. Bileydim böyle olacağını, döner arkama gider. Niye kaçtı ki? Abi 10 tane baltam var bu adamda. Saydım 8 tane fırlattı orada zaten. 2 tane de bana çekti. Gel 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 bana gel bana gel. Psst, bana gel. Abi onu kurtar oğlum, bir şey yap bari. Onu kurtar ya onu kurtar ya bana gel. Allah kahretsin seni ya. Abi inanılmaz gerçekten ya. Gerçekten inanılmaz. Beni öldürecek abi. Beni öldürmek isteyecek. Yani D tukum zaten. Ya gerçekten bu takıma var ya diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Gerçekten şu an 4 escape yapacağımız yerde herife 2 kill verdik adama. Şuraya bak, çok fazla abi. Ya adam zaten 3-4 gen bizdeydi. 2 kill çok fazla. Böyle olmaması lazım. Ulan bir sadece ben ölmüşüm ya, hepsi çıkmış. <laughs> Sadece ben ölmüşüm, Allah kahretmesin. Neyse güzeldi. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Arkada bırakmadık, gitmedik en azından. Bana çok triggerlandı ya. Ben bir kişi daha öldürsem neyse, 3 kişiyse iyi iyi. Bu arada. 3 kill gayet iyi. 3 escape iyi. Ben 2 escape sandım ya. 2 kill sandım. Tamam, 1 kill sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, iyiydi. Motor ultusu varmış, ölümcül takip varmış, kandırıkçı, mangal piknik. GG, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizi şu şey sattı bizi. Kim o? Şu Claudette sattı. Claudette'ler her zaman satıyor. Bir de Prestige 13 olmuş. O öyle bir şey yapmasaydı kim çıktı da hatırlamıyorum ya. Birisi çıkmasaydı 4 escape kolaydı ya. Çok rahattık yani. Kaç balta var abi? Bu kaç baltayla başlıyor? Bu adam 5 balta, 6, 7, yemin ederim 10 baltası vardı ya. 8 baltası ben saydım, 2 de bana fırlattı. GG. Devam edeceğiz. Güzel boyut arkadaşlar. Fazla diğerlerini çalıştıramadık ama kıvrağı da biraz bir çalıştırdık. Avantaj dilimleriyle farklı videolar gelecek. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.